Ne, ka- ne kadar hevesliymişsin Elif. <laughs> Peki yenebileceğini zannediyor musun?
Ben zannediyorum bu arada.
He? Ve yani burada şey e, ne zaman basacağın çok önemli. Yani sürekli çok hızlı basmanın yanında e, yani Elif de aynı zamanda basarsanız o kim daha önce bastığı önemli. Ama sen normal e, Svobodni diyesim geliyor Rusça. Sen sakince kendin basarsan, Elif basmazsa o zaman o tarafa doğru gidiyor.
Yani güç değil hız önemli.
Yani hız, bir de Elif'in bastığınla aynı anda basıyorsanız ikinizden bir hangisinin önce oraya e, komut verdiği önemli.
Aynen.
E, ama bence çok zor, çok eğlenceli olacak. Yani şunu biraz renklendirmek de lazım aslında bunu ya. Biraz renklendirsek mi yoksa Elif? Ha? Evet, bunlar için ne düşünüyorsunuz?
Çok keyifli olur.
Renklendirmek için de acı sos, hardal, o ketçap. Ne, bunları da koyacağım üstüne. Tam rengarenk bir suratınız olacak. Arkadaşlar merhaba.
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 Şimdi böyle olacak ama biz bunu aslında Ceren'in kanalı için çekiyoruz. Ceren'in kanalında Pie Face Challenge yapacağız. Elif'le Ceren yarışacaklar. Ee, bu Elif'in fikriydi. Ee, kendisi de çok güveniyor bu sefer ama gene kaybedersen Elif çok üzülürüm senin için. Kızım kaybeden zaten suratına krema yiyor. Da- daha ne olsun?
Kazanan e, krem şantili hardal yememiş olacak.
<laughs> Evet, ondan o nimetten kurtulmuş olacak.
Yani
Sen kazanacağını düşünüyor musun?
Evet.
Göreceğiz, göreceğiz bakalım.
ben düşünüyorum bu arada.
Arkadaşlar ben bu videoyu koyduğum zaman ee, Pie Face videosu da Ceren'in kanalında olacak. Ceren'e Ceren Yılmaz yazdığınız zaman direkt o çıkıyor YouTube'da. Bulabilirsiniz.
Veya Cerenler'deyiz değil mi?
Veya Ceren neredeyiz de yazabilirsiniz. Bir de Ceren'le bir tane de Survivor videosu yapacağız.
Bir tane daha.
O da birkaç gün sonra onu da görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Bay
Görüşürüz.
Bay bay.
bay.
Sen kime bay bay yapıyorsun? Kimse görmüyor. O tarafa doğru yapıyorsun ama kimse görmüyor ki seni. Şey gibi aynı. E, ben, bizim, ha, bizim Berkay da yapıyor öyle. <laughs> Bay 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 yapıyor. Görmeden. Öpüyoruz sizi kocaman. Bay bay.
Bay bay.